Sezen, şimdi ilk defa ne zaman farkına vardın? Sen bir sanatçısın. Yani bu sanat aşkın, müzik aşkın. sekiz yaşında,
Ya as, aslında farkına varmak gibi de değildi. Yani kendiliğinden oraya doğru e, akıyordum. Yani
sekiz yaşında çıkarmışsın masaya, oynarmışsın, şarkı söylermişsin.
ne dokuz aylık.
Nasıl, nasıl oluyor dokuz ay?
<laughs> Ya dokuz aylık e, çok erken konuşmuşum ve yürümüşüm ben. Hatta senelerce de bunu bir ayrıcalık, yani işte bir zeka göstergesi, bir farklılık gibi falan algıladım. Sonra kardeşim dört yaşında konuştu ama I Q'su bana basınca ve anladım ki bu çok <laughs> özel bir durum değil ama e, sekiz aylıkken çok şeker bir anım var. E, Sarayköy'de oturuyoruz o zaman. Babam ortaokulda müdür, annem de öğretmen. Annemin yün yumaklarından göğüs yapmışım kendime. Ve bir yaşına kadar benim saçlarım yok.
sekiz yaşında yapmışım bunu.
sekiz aylık. Zannediyorum mal müdürü o sırada evde olan kişi. Yanlış söylüyor olabilirim ama yani altı bağlı bir bebek düşün, kafası da kel. Bir tane <laughs> bir çift dudak yam yam gibi. Bir dudağı yerde, bir dudağı gökte bir bebek. Annemin yün yumaklarıyla gelmişim. <laughs> Fenalık geçirmiş adam. E, dokuz aylıktan itibaren de Tin Tin Tinimin Hanım ilk şarkım benim. Masanın üstüne çıkıp oynadım. Annem şöyle anlatıyor. Ben hep baskı altındaydım ve hep kontrollü olmak zorundaydım. O yüzden seni özgür bırakmak istedim ama ipin ucunu kaçırmışım diyor.
Ama sekiz dokuz yaşında da falan artık masaların üzerinde falan oynamaya başlamışsın. Neydi o zaman?
Ee,
Azize miydi?
sekiz dokuz yaşı değil o. Biraz daha sonra. E, o zaman çok meraklıyım dans etmeye, şarkı söylemeye. Yani bu aslında enerjisini akıtacak doğru e, kanal bulana kadar herkesin yaşadığı bir taşkınlık dönemi. Benim on sekiz yaşına kadar sürdü. Şöyle bir durum vardı. Bir tane naylon torbam vardı. İçinde dansöz elbiseleri. Ee, Azize, o zaman plaklar var kırk beşlik. Azize kırk beşliği var. Ee, mahallede bir gün falan olduğu zaman hemen haber veriyorlar. Sezen koş diyor. Özellikle Pakize Su'da. Pakize Su. Çabuk koş. Evde misafirler var. Ben kendimi <laughs> toparlayıp torbamı aldığım gibi elbiselerimi giyip Azize ile e, şarkı ya <laughs> Naray dararari ray ram tarariri ray ram tiraray raram tirariraram tararariraray.
Nasıl da o Azize? Bir kuple söyler misin? Tam Hadi.
İşte böyle bir şey. Ne oynamak ne o.
Galiba bir trolleybüs meselem var.
Ha.
Trolleybüse binip bir uçtan bir uca İzmir'de şarkı söylermiş.
Şimdi İzmir'de e, trolleybüsler vardı o zamanlar. Köp, yani bizim oturduğumuz yer köprüyle, ha evet, <laughs> boynuzu köprüyle e, konak arasında da bir trolleybüs vardı.
Boynuzlu derlermiş değil mi?
Özel, lokal bir trolleybüs vardı. E, Kız Lisesi'nin tam önünde iniyorduk biz. Tabii öyle çocukluk ve işte dediğim gibi e, taşkınlık çağları. Trolleybüste şarkılar söylüyoruz, türküler söylüyoruz. Arkadaşlarım ben. E, sonra öyle bir noktaya geldik bir süre sonra Trolleybüsü kullanan e, sürücü ve biletçi duraklardan kimseyi almamaya başladık.
Şenlik yapıyorsunuz.
Kendi kendine yahu çakkıdı çakkıdı oynuyoruz yani. İşte bu çakkıdı belki de oralardan geliyor. E, insanlar bekliyorlar ve o trolleybüs direkt okulun önüne gidiyor, okulun önünden geri dönüyor. Sonra e, tabii görev suistimalinden dolayı, yani benim yüzümden, ben ve arkadaşlarım, tabii tabii canım <laughs> o önemli birlikteyim yani.
Boş gidiyor, boş geliyor, sen oynuyorsun. Biletçi var, arkadaşları var ve biletçi ve bir de şoför.
Ve ne yaptığımızın da farkında değiliz işte, çocuk haklı. Ee, sonra onlar ceza aldılar ee, benim yüzümden.
Yok canım.
Ben çok üzüldüm. Ee, primlerinden kesildi, maaşlarından kesildi, bir süre görevden uzaklaştırdılar. Fakat sonra seneler sonra İzmir Fuarı'nda program yapıyoruz. Meral Okay geldi içeriye. Ya Sezen dedi, dışarıda yaşlı bir amca var dedi. Ben Sezen Aksu'nun biletçi amcasıyım diyor dedi. Adını da hala bilmiyorum, biletçi amca olarak kaldı o. Çabuk dedim çağır içeriye biletçi amcayı. O bütün çoluğu çocuğu torunu torbaya almış gelmiş. Biz birbirimize sarıldık falan, böyle yaptı yanındakilere, aileye. Ben size dedim dedi. Sonra ben dedim ki ya ben dedim o kadar üzüldüm ki sizi ceza aldınız, işte primlerinizden kesildi, şu oldu, böyle yaptı bana, boş ver. Hiç kimse bizim kadar eğlenmemiştir dedi.
Ah canım.
Böyle bir anım var ya.